Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İtalyan, İtalyan Brainrot çalışması yapacağız. Hemen siz de yorumlara yazabilirsiniz kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı. Haydi isterseniz başlayalım.
Sence bu hangi karakter olabilir?
Ve ayrıca benim bu ilk videom. Normalde shorts çekerim ama hiç böyle normal video çekmedim. O yüzden bir elli like gelse benim için yeter. İlk videom, ne olursunuz arkadaşlar. Ya da bana sadece like, evet sadece bana like gerekiyor. elli like gelirse daha garip challenge'lar da yapabilirim. Hadi başlayalım. Bu arada İtalyan Brainrot'ları en sonlarda söyleyeceğim. Bilmeye çalışın. Tata tata sahur bence bu.
Ta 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 ta.
Evet.
Sahur. Ada kejadian misterius yang hanya muncul saat sahur. Konon kalau seseorang
Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Bunu çok bilen yoktur herhalde. Yani vardır. Yani gargara marmaram maram maram
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung merupakan sosok makhluk.
ve bal.
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Bunu bilmeyeniniz yoktur herhalde. Bilmeyeniniz. Pardon. Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Bu biraz uzun olacak. Biliyorum çok kişi bilmiyor bunu. Ama durdurup söyleyeceğim. Trallallero trallala. No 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 no. Orcolero orcola. Kısacası orcolero orcola. Bakalım.
Tralalero tralala. No no no. Orcalero orcalà. Scarpa bianca. Splash boom ah.
Sürpriz hediyeni seç. Pembe mi yoksa mavi mi? Ne kadar şanslısın görelim.
Sizce hangisi? Ben maviyi seçiyorum.
Pembe diyenler en sevdiği Brainrot karakterini yoruma yazsın.
Pembe diyenler en sevdiği yoruma yazsın.
Maviciler doğum tarihini yorumlara yazsın.
En sevdiği brainrot'u mavilerde.
Belki isminiz videoda çıkar.
Bunu yapsın.
Bu emojilere bakınca aklına hangi karakter geliyor?
Bu karakter hangisi? Bunu da çok kişi bilmiyor. Ballerina Lololo.
Ballerino Lololo. Ballerino Lololo, frappè muscoloso, danza leggero, perfetto e maestoso.
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Bunu bilmeyen yoktur.
Çok tanıdık. Trallallero tralala.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
Karakteri tahmin et.
Bunu çoğu kişi bilir. Çok belli. Söylüyorum. Mateo.
Matteo! Matteo!
Yine doğru. Koca burunlu abimiz.
Matteino! Matteo! Martello, Matteo!
Tüylü mü tüylü.
Sence bu hangi karakter olabilir?
Oo, bu en tanıdığımız. Bunu bilirsiniz bir zahmet yani. Değil mi kardeşim yani? Tun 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 sahur yani.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil.
Takım arkadaşı olarak kendine bir kart seç. Bakalım hangi karakter çıkacak?
Sizce hangisi? Ben A'yı seçiyorum çünkü
Hangi karakterin çıktığını yoruma yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.
ismimin başlangıcı A ve tun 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 sahur çıktı.
Belki yorumun videonun başında gösterilir. Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Bunu da çok kişi bilir. Söylüyorum. Bekleyin olsun biraz. Capu capu cappuccino assassino.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini cappuccini!
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Bunu çok kişi yine bilir. Boneca Ambalabu.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini, membuat para
Ne lan? Lan bu video ne?
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Bunu da çok kişi bilmez. Deniz anamız bizim. Deniz, deniz. Greypus Medus.
Graipussi Medusi, Graipussini Medusini, Medu.
Bu emojilere bakınca aklına hangi karakter geliyor?
Aa, onu bilmeyen yoktur yani bu. Bizim filimiz, bizim kaktüslü saatimiz. Liri li lari la liri li liri li liri li lari liri.
Lirili larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic-tac, le spine del cactus.
İki resim arasında yer alan üç farkı bulabilir misin?
Farklılıklar var. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Ben bir tane gördüm. Bir tane daha gördüm.
Süpersin. İşte görselde yer alan üç farkı işaretledim.
Ve bir tane daha evet.
Yeni emoji sorumuz için hazır ol. Gönderiyorum.
Kim yaptıysa yorumlara yaz.
Hangi Brainrot karakteri olabilir?
Oo, bu da zordur. Bizim karpuzlu şeyimiz.
Timsahımız.
Glorbo, frutto drillo.
Ve Glorbo Frutto tabii ki.
Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava. Il suo
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Bunu da bilmeyen yoktur. Çok tanıdık zaten bu. Bilirsiniz herhalde. Şimpanzini Bananini.
Scimpanzini bananini, wa wa wa, bananucci, monkey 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 ucci. Or.
Karakteri tahmin et.
Bu da biraz zordur aslında. Ortalama çok zor değil. Söylüyorum. La vacca Saturni Saturni.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
Koca ayaklı inek. Satürn.
Gli
Sence bu hangi karakter olabilir?
Oo, bu da çok tanıdık bir karakterdir. Bunu bilmeyen yoktur yani. Ağaçla burun uzun ayak yani. Bır bır patapim.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate.
Emojilerin arasında farklı olan emojiyi bulabilir misin?
Şimdi farklı emojiyi bulalım. Bakıyorum. Buldum.
İşte farklı olan emoji bu. Eğlence devam ediyor.
Bulanlar, bulanlar like at.
Emojilere bak ve karakteri tahmin et.
Bu da çok kolaydır. Bizim Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo, che svolge tutte le stesse funzioni del fratello.
Bu arada bunun iki türlü hali var. Bir böyle gelişmiş hali, bir gelişmemiş hali var.
Da
Emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Oo, bu da çok zordur. Çok hatırlayamıyorum. Ama hatırlıyorum, hatırladım.
Perri perro peroccello lemoncello, suc punk mo. Si tratta di una creatura agile e furba, ma con un fondo.
İsmi çok zor ama.
Bakalım bu karakteri tahmin edebilecek misin?
Aa, bu da güzeldi. Bakalım bilenler var mı? Biliyorsunuzdur herhalde. Bizim kuşumuz ya.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude.
Spinero Colubio.
Emojilerin anlatmak istediği karakter hangisi?
Bu da var. Bu da güzel. Bu arada bazıları isimleri çok benziyor. Bununla balık adam yani. Trippi Troppi.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati, triplicando trottoline tro...
Resimde gizlenmiş olan karakteri tahmin et.
Gizli olanı tahmin edin hadi bakalım. Ben buldum. Baba ya, tam video
Gizli karakterimiz Spagetti Tuvalette olacaktı.
senin yüzünden baştan başlayacağım baba ya.
Karakteri tahmin et.
Ya sekiz dakikadır video çekiyorum,
Burr baloni lulilolli, capibarello cocossini.
Videoda dokuz dakika elli dakika ya. Tam bitiyor.
È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica.
Şimdi bir daha boş boş izlemem gerekiyor ya.
Sence bu hangi karakter?
Ya baba bir kez de girmeyin karavana ya, olmuyor mu?